Şipşak hesabınıza yatıyor. Ailelere toplam üç bin iki yüz T L maaş bağlanıyor. Bir yıl boyunca alabileceksiniz. Türkiye Aile Destek Programı, ihtiyaç sahibi ailelere sosyal yardım ödemesi yapılmasını sağlayan bir programdır. Bu program kapsamında yapılan ödemeler, ailelerin hane içi kişi başı ortalama aylık gelirine göre belirlenir. Aile Destek Programı, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları tarafından yürütülmektedir. Program, sosyal yardıma ihtiyacı olan ailelere maddi destek sağlamayı amaçlamaktadır. Yardım miktarı, ailenin gelir düzeyi, nüfus durumu ve diğer sosyal koşullar dikkate alınıyor. Program kapsamında yapılan yardımlar, ailelerin temel ihtiyaçlarını karşılamaya yöneliktir. Bunlar arasında gıda, giyim, sağlık, eğitim gibi temel yaşam maliyetleri bulunmaktadır. Türkiye Aile Destek Programı, ihtiyaç sahibi ailelere yapılan sosyal yardımlarla milyonlarca vatandaşın hayatına dokunmaktadır. Ailelerin hane içi gelirleri ve çocuk sayılarına göre belirlenen ödemeler, sosyal yardım alan ailelerin ihtiyaçlarını karşılamada önemli bir destek sağlamaktadır. Bu program sayesinde sosyal yardımlar, maddi zorluklar yaşayan ailelerin yanında olmaya devam ediyor. Aylık gelir bazında ödemeler. Aile Destek Programı ödemeleri için ailelerin hane içi kişi başı ortalama aylık geliri esas alınır. Buna göre ödemeler şu şekildedir. dört yüz elli T L ve altı gelir grubu. Aylık ortalama kişi başı geliri dört yüz elli T L ve altında olan ailelere, bin iki yüz elli T L sosyal yardım ödemesi yapılmaktadır. dört yüz elli teralitre ila dokuz yüz on bir teralitre arası gelir grubu. Aylık ortalama kişi başı geliri dört yüz elli T L ile dokuz yüz on bir T L arasında olan ailelere, bin yüz T L sosyal yardım ödemesi yapılmaktadır. dokuz yüz on bir T L bin üç yüz yetmiş iki T L arası gelir grubu. Aylık ortalama kişi başı geliri dokuz yüz on bir T L ile bin üç yüz yetmiş iki T L arasında olan ailelere, sekiz yüz elli T L sosyal yardım ödemesi yapılmaktadır.